Bu bir duyuru videosudur. Merhaba, beni biliyorsunuz. Evet, soru cevap videosu çektim. Ama yorum yok. Bu nedenle kanalımı kapat kapatabilirim. Ve bir abone gitmiş. Ona da bir şey demiyorum. O kendini biliyor. Ve ne dediğimi biliyor. Ama L P S Meryem, L P S Melis adını yanlış yaptıysam özür dilerim. L P S Yonca'ya teşekkürler. Benim yanımda oldular hep. O kimse eğer aboneysem abonelikten çıkayım. Tamam, kızgınsınız. İstedi istediğin gibi küfür et. Bana ne? Bu videoda geleceğimiz söz konusu. Ben seni ne yapayım? Ha, ne yapayım? Yalvarayım mı? Eğer beni seviyorsanız Şerife seni seviyorum yazın. Ya da öbür ismim Meleği, Meleği yazabilirsiniz. Eğer sevmiyorum sayısı az gelirse benden iş bitti. Yani kanalımı kapatacağım. Ben seni seviyorum yaz, yazacaksınız. İstediğinizi yazın. Ben sizin için video çekiyorum. İnşallah bu konuşmamdan bir şey anlaş anlamışsınızdır. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen soru cevap videoma bir yorum yazınız. L P S Meryem Melis, L P S, L P S Meryem, L P S Melis için çok teşekkür ederim. L P S Yonca için. Onlar hangi ben var? Hayır. L P S Yonca için de çok özür dilerim. Az önce babam konuştu. Onun için de çok özür dilerim arkadaşlar. Hiçbir şey demiyorum. Abone olmayın hatta. İstediğiniz yapın. Bana ne artık ya? Ben sizin video, sizin için video çekiyorum. Evet, bazı şeylere dilim dönmüyor. Onun için de bazı kızabilirsiniz. İstediğiniz gibi küfür edebilirsiniz bana. Ama ben yine de abonelerimle beraber, abonelerimle beraberim. Bütün abonelerime teşekkür ederim. Seviyorum. Bay bay. Yakında e, ş, e, eğer böyle yaparsanız soru cevap videosu yapmayacağım arkadaşlar. Bunu da bilin.